Son yaklaşık 2 yıldır bej ağırlıklı ürünleri daha çok satmaktayız. Dünyada da bej sorulmaya başlandı. Bu konuda da biz ülke olarak şöyle şanslıyız. Ülkemiz dünyada bejin en iyisinin ve en kalitelisinin çıktığı bir ülke. O yönden çok mutluyuz. Umuyorum ki herkes için de iyi geçmiştir.
Aslında birçok firmayla görüştük ama ciddi alıcılarımız vardı. 10-15 firma bandında. Ve bunlarla da aslında oturup kendi içimizde bir planlama yaptık. Bunları da işte geri döndüğümüzde tekrar mailleşerek olayları ciddiye alacağız aslında.
Fuar o zaman büyük bir katkı sağladı size.
Bizim için evet, hem prestij meselesi aynı zamanda da satışımız için bir fayda sağlıyor. En azından dünya çapında insanlar da geliyor, evet bu firmalar da varmış diyor. Sadece mail atmak bu işin yeterli bir kısmı değil. Yani aynı zamanda müşteri güven de istiyor. Güveni vermek için de burada fuara katılmakla yükümlüyüz. Hepimizin ortak sorunu bir güven problemi yaşıyor yurt dışındaki müşteriler. Biz de buna istinaden hep burada yerimizi alıyoruz.
Krem bej dediğimiz bir ürünümüz var. Bu Denizli'den çıkıyor genel olarak. Afyon'dan da çıkan, Manisa'dan çıkanlar da var. Ama Denizli traverteni her zaman bir sükseyle devam ediyor. Bunun sebebi de sıcak suyla oluşması. Bu da müşterilerin de bildiği bir şey olduğu için genel olarak travertenleri seviyorlar. Açık renkli traverten arıyorlar. Yani krem rengi.
İlk defa bir fuara katıldınız.
İlk defa bu fuara katıldık. Bu fuar sayesinde de ihracatçı olduk çok şükür. 80'e yakın bir proje siparişleri çıktı. Ayrıyeten böyle şey tarzında, vekillik tarzında veya distribütörlük tarzında iki tane anlaşmamız oldu. Suudi Arabistan ve Kuveyt olmak üzere. Durum vaziyet bu şekilde.
Buradan kaç metrekare falan olan onu söyleyebilir miyiz?